Merhaba, Üretken Akademi yedinci haftasının e, ödevini anlatmak için e, buradayım. E, şimdi size yapmış olduğum projeyi göstermek istiyorum. E, bizden istenen şu e, proje, bir tane e, YouTube videosu verilmişti. Onun e, bir klonunu yapmamız istenmişti. Ancak e, React'ta bazı güncellemeler olduğu için e, projeyi kendimiz kurmak zorunda kalmıştık. E, geçen hafta ben videoyu, e, videoyu çekmemiştim. Zaten bizden de istenmemişti. E, zip dosyası göndermiştim ama o gönderdiğim zip dosyası üzerinde birçok değişiklik yaptım. E, yani kodlarımın bir kısmı değişti. E, componentsler kısmım var. Burada e, category filter denilen bir tane JavaScript dosyam var. E, bu şekilde kategorileri seçebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi elektronik, jewelry, men's clothing, women clothing gibi. Sonra bir tane loading sayfası var. E, muhtemelen bu şey için. E, bunu e, bazı internette araştırma yaparken buldum. Zaten buna benzer bir ödev yapmıştık. Eğer e, internet gecikmesi gibi bir şey olursa loading sayfası gö e, gösterilecek. E, isim filtreleme. Bir tane navigation barım var. En üst kısmında. Sonra e, ürün kartı denilen bir tane product card e, JavaScript dosyam var. Daha sonra e, sayfalarım var. E, ilki homepage. Burada görmüş olduğumuz gibi, yani basınca aslında bizi bu ana sayfaya yönlendirmiş oluyor. Basmasak zaten buradayız. E, not found page, e, eğer olur da bir sorunla karşılaşırsak dört yüz dört not found hatası verecek. E, ürünlerin detaylarının olduğu bir tane sayfa var. Burada more seçeneğine tıkladığımızda şu e, detail sayfası geliyor. Ben bu, bunu zaten e, favorilere eklemişim. İstersen bunu çıkarabiliyorum. Tekrar ekleyebiliyorum. Daha sonra tekrar home page'e geliyorum. Products diyorum. Ana sayfamıza gelmiş olduk. Ee, ürün listesi görmüş olduğunuz gibi. Ben profile e, page yaptım ama onu daha sonra kaldırdım. Yani dahil etme gerek görmedim. E, Redux sayfası için product var. Product'ın altında product slice denilen bir tane sayfam var. Şu şekilde. Daha sonra store JavaScript var. Burada e, bazı importları yapmış olduğum ve e, configure store e, isminde bir tane fonksiyonumun olduğu bir sayfa. App C S S var. Burada çeşitli C S S özellikleri verdim. Bu şekilde daha da uzuyor. E, App JavaScript var. Yani asıl ana sayfamız diyebiliriz. E, Index C S S var ama onda bir şey yazmadım. Index JavaScript var. Bu kadardı açıkçası projem. Biraz daha yapmış olduğum sayfayı inceleyecek olursak.
Şu şekilde. More diyoruz. Favorileri ekliyoruz. Şu yıldızlara tıklanmıyor ama öylesine bulunsun istedim. Bu da onun bulunduğu kategoriyi gösteriyor. E, Products'a geri dönüyorum. Daha şöyle seçersek filtrelemiş oluyoruz yani. Şu şekil. E, yapmış olduğum ödev bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.